Yani orada biz e, Cehennem Deresi'nde, çatışma Cehennem Deresi'nde çıktı. Atilla Albayım beni almadan nereye gidiyorsunuz komutanım dedi. Ben de, de o zaman e, keskin nişancı silahı vardı. Bir bıçağım bir de tabancam vardı. Elimizde herhangi bir e, su, yiyecek yoktu. Biz oradan yol mayın araması yapılmadan, emniyet almadan olay bölgesine intikal ettik süratli bir şekilde. Atilla Yüzbaşım Favan Vadisi'ne korucularla indi. Ben beni Tertekorik dediğimiz bir tepede, Kavar'ın merkezinde o tepeye gidip terörist dönemlerini kapatmam için intikal etti. İntikal esnasında temaslar, silah sesleri tabii ki devam ediyor. Biz o olayın içine girdik, çatışma çıktı. İşte biz o anda e, gerek e, üst bölgesinden havan desteğiyle temasta teröristleri öldürdük yani etkisiz hale getirdik.
Peki, şimdi Sayın Komutanım, hakikaten anlatırken bile heyecanlanıyorsunuz. Yani o günü yaşıyorsunuz bilfiil. E, yüreğinizdeki vatan sevgisinin eksilmediğini görüyorum. Şimdiki dönem olsa ki teknolojinin bu kadar ilerlediği bir dönemde nasıl hareket ederdiniz? Yani daha mı e, organize olur, bu sıkıntıları yaşamazdınız? Ya da hiç onların hareket etmesine müsaade etmez, direkt siz mi e, hücum ederdiniz?
Tabii ki o zamanlar et, e, gerek sistemler gerek e, teknoloji olarak şimdiki durum çok güzel. Çünkü e, savunma sanayide büyük ilerlemeler var. E, bazı durumlarda e, kabullenmeyebilir ama ben bir asker olarak şu anki e, savunma sistemlerinde e, gerek füze olayında gerek işte tank ve diğer konularda çok büyük gelişmeler. Onlar şimdi bizim o dönemde olmuş olsaydı e, bu kadar zayiat verilmezdi.
Ve siz operasyona giderken, e, şimdi daha önceki arkadaşlarla da tabii ki çekimimiz olmadı ama yüz yüze görüştüklerimizde hep şunu söylerlerdi. Operasyona giderken gülerek giderdik, eğlenerek giderdik. Siz de öyle miydiniz?
Evet, ben şimdi yani burada e, şu konuyu unutmadan söylemek istiyorum. Atilla Albayım'a her zaman hayranlığım, örnek aldığım bir komutanımdı. Onun emrine göre yapmaktan çok büyük gurur duydum. Ve hala da kendisiyle de görüşüyoruz. Çünkü gerek silahlı kuvvetlerde görev esnasında onun emrinde görev yapmak bana her zaman onur veriyor. Çünkü çok adaletliydi, bilgili, ileri gören bir komutandı. Vatansever bir komutandı. Canını tek başına canını ve seve seve o bölgeye atlayarak kendisini göstermiştir her zaman. Çünkü ona her zaman saygı duymakta bulunacağım. Ya görev konusuna gelince e, şu şekilde evlatlar şu şekilde komutana bakar.
Komutanın bilgisi, komutanın cesareti. Dakikalık karar verecek.
Evet.
Araziye çıktı, yani o kapıdan çıktığı andan itibaren önceden askerlerini bilgilendirip emniyet konusunda olsun, birbirleriyle yaşanacak olaylar olsun, nerede ne olabilir bunları bir lider olarak, olayı sadece bir komutan olarak, lider olarak bunları bilgilendirdikten sonra o çocuklar sizin için ölüme kadar gidiyordu. Ben bunu bütün askerlerimde gördüm zaten. Ha ben şunu söylerdim evlatlarımı. Bunu canı gönülden söylüyorum. Her zaman evlatlarıma şunu söylerdim. Ben öleceğim ama siz ölmeyeceksiniz.
Evet.
Ve onun için onların ee, komutanı olarak her zaman kritik noktalarda kendimi atmaya çalıştım. Çünkü emanet.
Geçen bir şeyinize şahit oldum.
Anlayamadım.
Ee, geçen bir şeyinize şahit oldum. Ee, şimdi telefonunu çaldığı zaman genelde devrem diye açıyorsunuz. Ee, daha önceki arkadaşlarınızla devrelerinizde, devrelerinizde hala daha görüşüyor musunuz?
Görüşürüz. Ee, genelde vatan sevdalı olan devrelerimle görüşüyorum.
Onlar da sizin gibi düşünüyorlar mı? Bugün olsa bugün gideriz diyorlar mı?
Aynen, aynen, aynen.
Peki şimdiki askerlere ne demek istersiniz? Şimdiki o e, Mehmetçiklerimize neler e, tavsiye edersiniz?
Ya ben olayı sadece e, şimdi dönemde ülkemizin durumu belli. Yani yedi düvel saldırıya geçmiş. Gerek psikolojik olarak gerek işte diğer konular olsun. Mesleğe sadece e, maddi açıdan bakarak değil. Çünkü bizim düşmanımız çok.
Evet.
Yani gerek ülkemizin içinde de hainler çok. Bunları zaten görüyoruz. Bayrağını, vatanını, milletini sevsinler. Evet, ben iki bin birde yaralandım ama akıttığım kanı beş askerimle yaralandım. yirmi beş gün askeri hastanede yattık. Ben bu kanı milletime, bayrağıma her zaman helal ettim. Çünkü benim kanım aktı, bayrağım kırmızı oldu.
Evet.
Onun için şimdiki nesildeki görevini ifade eden, bayrağı teslim alan e, rütbelilere söylüyorum. Hangi seviyede olursa olsunlar. Bir sev işi, bir görevi iş olarak bakarsanız onda başarılı olursunuz. Ben şahsım olarak evlatlarımı sevdim, bayrağımı sevdim, vatanımı sevdim ve hiçbir zaman bana şu görev senindir demeden gönüllü olarak ben başvurmuşumdur. Çünkü severek yaptığınız işi başarıyla elde edersiniz. Sevmezseniz başarı elde edemezsiniz. Mesela bizim e, iki yakalarda eksi yirmi beş derecede Emir gereği orada durmamız gerekiyordu. Dağlaca bölgesinde. Çekilmedik. Yani komutanımız bizi çekmedi. Çünkü orada bulunmamız gerekiyor. E ne yapacağız dediler usta. Emniyet. Neyin emniyeti? Şunun emniyeti. E bu soğuk, eksi yirmi beş derece kar belimize kadar çözüm var dedik. Yeraltı sığınakları yaptık. Evlatlarımızı o şekilde bütün rütbeler, sadece ben değil yani. Bütün rütbeler yeraltı sığınakları yaparak evlatlarımızı o şekilde koruma altına aldık ve görevimizi baharı gelenlere de ifade ettik.
Şimdi komutanım, demin anlatırken gözlerinizin hafif de olsa dolduğunu hissettim. Yani sizi duygulandırırken, anlatırken duygulandıran neydi? Neyi hissettiğinizde o an farklı bir şeye büründü?
Beni sadece erken emekli ettiler. Buna çok üzülüyorum. Ben emekli olduktan sonra yanlış hatırlamazsam ya bir hafta sonra veya bir ay sonra emeklilik yaşını ilerledi. Ben mesela şu an yeni emekli olacaktım bu Aralık ayında. Ben gerçekten bu vatanı sevdim. Sivil hayata alışamadım. Alışamadım çünkü bizim mayamız, evet biraz önce ifade ettiğim gibi konunun başında ben harp okulunda okumuş bir insan değilim. Lakin beni komutanlarım bir subay gibi yetiştirdi.
Evet.
Mesela isim vermeden söyleyeceğim. Boğazlıyanlı benim bir subayım vardı, teğmenim. Mesleğime başladığım andan itibaren ben ve benim gibi arkadaşlar hep subay gibi yetiştirdi.
Bunu görüyoruz zaten.
Ve o yüzden, o yüzden de e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde şu durum vardır.
Anlatımlarınızda
Görev verilmez.
alınır.
Görev alınır. Benim generallerim olsun, tugay komutanım olsun, tabur komutanlarım olsun, bir görev verildiği zaman direkt beni tercih ederlerdi. Çünkü güven verdiğimiz için, mesleğimizi, görevimizi düzgün yaptığımız için, severek yaptığımız için. Ben Mango komutanıyım. Bana her zaman tim komutanı görevini verdiler. Ve yıllarca meslek hayatımın üç bölü ikisi de böyle geçmiştir.
Kaç yıl görev yaptınız?
yirmi dört yıla yakın, tam yirmi dört yıl değil. Ondan dolayı en son.
Ama ben şunu görüyorum hala da, sivil hayata doğru alışmak zor. Ee, peki bu sizi psikolojik olarak nasıl etkiliyor? Yani ikisini birbirine karıştırıyor musunuz bazen?
E,
Emir almayı pek sevmez askeriden emekli olanlar. Bunu gördüm genelde.
tabii yani bize şimdi e, sivil hayattaki bazı insan esprileri, şunlar bunlar biraz argo geliyor. Bize kaba geliyor.
Orada disipline alışmışsınız.
Yani orada bir düzen var, orada bir terbiye var. Yani sadece burada askeri terbiye değil, anne baba terbiyesi de var burada.
Evet.
Öğretmen terbiyesi var.
Yani oradaki durumda bir yanlış vardır, bir de doğru vardır. Yanlışlarda ikazlar ve nasihatler edilir. Sonunda düzelmezse bir cezai müeyyideleri vardır. Ama burada kime ceza vereceksiniz? Bu yanlışına karşı.
Hiç kimse yok. Kendinize ceza veriyorsunuz.
Yani,
Son söylemek istediğiniz bir şey var mı? Sizi bu soğukta fazla tutmak istemiyorum.
yani ben hep şunu isterdim. Şehit olmayı arzu etmiştim. Sadece Cenab-ı Allah bana bir e, gaziliği nasip etti.
Gazilik var.
O da ben e, Rabbim bana nasip etsin gaziliğimi. Ben devlet statüsünde istemedim ben. Kabul etmedim.
O da sizin yüreğinizin güzelliği.
Yani çünkü gazilik Cenab-ı Allah'ım bana rehberliğini bana nasip etsin.
Evet.
Yani gazi olup da devletin zaten bir emekli maaşı veriyor. Tamam, belki imkanlar el vermiyor ama sonuçta ben yetimin hakkını nasıl yiyeyim?
Doğru söylüyorsun.
Şimdi bizim yaşadıklarımız gerek öyle bir e, zamanlar yaşadık ki Kabar Dağı'nda yani doksan sekiz iki bin üç yıllarında öyle durumlar yaşadık ki aç susuz o dağlarda susuz kaldık. Öyle zaman oldu ki kendi personelimiz biz kendimizi vurmaya çalıştılar. Yani kazayla, yanlışlıkla. Susuz kaldık. Ben şunu söylüyorum. Bu çocuklar yırtık botlarla o karda operasyona çıkarlardı. Şimdikiler çok şanslı.
Evet.
İplerle bağlarlardı.
O soğukta bu vatan için mücadele ediyor.
O soğukta, karda bu vatan için mücadele ve ben bu milletin evlatlarına, polisine, askerine hangi düşünceye sahip olursa olsun, hangi fikre sahip olursa olsun saygısızlık etmesini istemem.
Evet.
Ben bazen görüyorum internette de yani askerimize, polisimize taşlar atmalar.
Hakaret etmeler.
Yani bir hak savunuyormuş gibi. Halbuki bu çocuklar, bu evlatlar bunların hakkını savunan. Sen bugün o cesareti bulabiliyorsun. Nasıl buluyorsun? Rahatlıktan dolayı bulabiliyorsun.
Evet.
Ama o çocuklar o iki yakalarda olsun, Gabar Dağı'nda olsun, Cüraf'ta olsun, Namaz Dağı'nda olsun, Cudi'de olsun.
Cüdü'de olsun.
Yani imkansızlıkları yaşayan bir evlatlar bunlar. Çünkü ben meslektaşlarımı biliyorum. Ben yaralandığım zaman oradan e, roketle yaralandığımda benim arkadaşlarım ki bize çok büyük saygı duyarlardı sağ olsunlar. Beni çok severlerdi.
Benim öldüğümü, parçalandığımı duyar. Çok büyük bir ızdırap çektim zaten.
Ama bugün karşımızdasınız. Ve e, yine söylüyorum, bugün bu e, röportaj fırsatını bize verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ben size sağ olun.
Bu bizim birinci bölümümüz oldu. E, yine müsaade ederseniz sizlere ikinci bölümümüzde olacak.
İnşallah.
Sohbetimize devam edeceğiz. Evet dostlar, Sayın Komutanıma e, çok teşekkür ediyorum. E, hakikaten hava soğuk. Özellikle bu saati seçtim. E, neden bu saati seçtim? Sayın Komutanımın e, özel işleri vardı. Kırmadı. E, yanımıza kadar geldi. Bu röportajı verdi. İnanın o anlatırken e, benim de yüreğim acıdı. Acımadı değil. Hakikaten yaşıyor e, o geçmişte yaşadığı olayları. Ama son sözü çok hoşuma gitti. Bu vatanın evlatlarına saygı duyun. Bu vatanın askerine, polisine saygı duyun. Türk milleti asker doğar, asker yaşar ve asker ölür. Biz biriz, biz beraberiz, biz güçlüyüz. Kendinize iyi bakın, saygılar, iyi akşamlar efendim.